Hadi mamanı ye. Au! Au! Benim kızıma. Otur. Aferin. Aferin. Şimdi mama zamanı. Mamanı ye, karnını doyur. Oburluk etmeyeceğinden emin olayım. Gerçi sen oburluktan yapmıyorsun onu ama. O zaman açacağım, tamam mı? Biraz daha. Hayır. Nedir? <laughs> Efendim. Haydi bakalım. Kapımızı da açalım. Ve İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın herkese. Günümüz güzel olsun. Nasıl sisli ortalık. Ho ho. Göz gözü görmüyor. Bahadır da Bayındır'a indi sabah erkenden. Bir iki şey alacağım dedi. Sonra bana yoldan video atmış. Göz gözü görmüyor. Tabii buralarda bile öyleyse yollarda da tabii ki göz gözü görmez. Bakın her taraf. Balkız da havayı kokluyor. Bak şimdi bir şey hissetti. Ne hissettin kızım? Kapı güzel oldu, güzel. Ya evin izolasyonu ile ilgili evet, yani tabii ki akması can sıkıcı ama mutlaka bir, yani bunu bir bilen vardır. Yani çözümlenecek. Onun için ben diyorum ya, yani biz yer ararken kaç yıl boyunca böyle köy köy gezdik, köy hayali kurduk ve o hayali kurarken de hep dediğim şey, aman diyordum güzel bir bahçesi olsun, yanından dere aksın, bir çınar ağacı olsun. Aman diyordum başımızı sokacak, yani yatmadan yatmaya girebileceğimiz bir ev olursa da iyi olur. Yani onun için evet insan takılıyor anlarda, anlarda ama Ne yapalım canım yani bir şekilde çözülür veya çözülmez. Ne evlerde yaşıyor insanlar, neler oluyor? Bunun da mutlaka basit de bir çözümü vardır. Yani şimdi diyorsunuz ki o üst katı tamamen kaldırın <laughs> ve tekrar çatı yaptırın. Böyle bir şeyi arkadaşlar evet gönül istiyor olsun. Hatta ilk yapılırken canım ustam demişti. Yani kızım şu konteyneri kaldırsan bir çatı yapsak. Ama tabii bir de işin masraf boyutu var. Yani şu anda öyle bir şey yapmak yeniden bu evi yaptırıyor gibi bir şey. Yani o zaman da öyleydi. Evet, onun için de böyle bir masrafa girecek artık nefesimiz kalmadı. Yani daha ucuz çözümler bulmak zorundayız. <laughs> Nasıl heyecan yaptı. Sanki 40 yıldır görmüyor. Aha. <laughs> Kızıyor ha, çöz artık diyor. Karnını doyurmadan çözmek yok. Aman Allah'ım. Gelen gelene. Gelen gelene. Anam Graf. Bak tekrar çıktı piyasaya. Görüyor musunuz? Geçen sene sürekli biz onu besliyorduk. Sonra insanlar kalabalıklaştı. Görünmez oldu. Şimdi bak yine geldi. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam kuzum. Dur size de.
Evet, dereliğini gösterdi.
Değil mi?
Şimdi dere olduğu belli.
Diyorum baharda kepçe geldiğinde şurayı bu tarafa doğru toprağını attıracağız.
Yok ya, <clears throat> yazın ben adam gibi örelim burayı.
Nereye?
Burayı, taşları. Yükseltip yüksekten aşağı düşürmek mesela.
Daha ne olsun?
Yani
Ha, bizim şu izolasyon işine bir çare bulmamız şart.
işte o köşeleri.
Bak duvar hala, bak ıslak olan yerler nasıl belli. Bak görüyor musun bura, ora.
Canım ya.
Oğluşun gelişe bak bak. Of bak bak.
Aha be. Ay kıyamam.
Oo, yardırıyor oğluş.
Kıyamam ya.
Gelişe bak bak.
Yetişsin bari.
Nasıl geliyor ama bak.
<laughs>
Ağaç mantarı.
İşte bak gördün mü? Güneş vuracak.
Bak. Bak bu var, bu var, bu var.
Yani toplamasak bile vallahi güzel buldun.
Bak bunlar var, bunlar var.
Heh.
Hı hı.
Bunlar ağaç mantarı gibi.
Değil. Aha.
Şunlar.
Al.
Balkız,
Bunlar
Belki anlardım.
nasıl
geçmiş mi?
Bunlar geçmiş.
yetiştin bize? Vallahi biz dedik ki evde kalsın.
Bak.
Balkız saatte kaç kilometreyle koştun kızım? Sen 40'la falan gidiyordun değil mi?
Evet.
Asıl koşan oğul oğul.
Değil mi? Oğluş da. Gel. Evet, bir tane mantar gördüm. Hani iyidir kötüdür geçmiş geçmemiş bilmem. Uzmanı arkadaşım geliyor. Evet, bulduk mu?
İşte. Aha.
İşte çıntar.
Bu mu?
Hah, evet, al onu.
Dur. Dur Bahadır. Evet.
Alırken çek.
Evet.
İşte tamam.
Köküyle almayacaksın ama bir daha.
Yo, öyleymiş. Kökü kalırsa zararlıymış.
Ya.
Yanlış bilgi, evet.
Ha.
Kökün kalması
Oğlum, kızım bir git.
Balkız çeki. <laughs> Bal kız.
Çintar değil.
değil değil. Çıntar değil, başka bir mantar bu.
Çintar değil. Evet bence de.
Ormancılara soralım geçerken.
Bak.
Köküyle aldım madem. Bak.
Evet, çıntar değil. Önce o sandım ama çıntar böyle olmaz. Rengi kandırdı bizi.
Ha, çıntar değil diyorsunuz.
Aa, değil. Balkız senden umutluyuz. Hadi lütfen.
<laughs> Hadi kızım. Hadi bal kızım. Hakikaten mantar bulma köpeği oluyormuş bal kız sonunda.
Bir şey buldum abi.
Mantar bulmak da yasak değil herhalde, değil mi?
Değil canım.
Aha. Şimdi tipe bak.
Ya ha işte. Nasıl güzel bak, minicik. Bal kız gibi. <laughs>
Sen neredesin?
Heh, bak diyorum ya, geniş geniş daireler çizerek o etrafımızda geziniyor.
<laughs> Oğluşum.
Bahadır alet edevat almayı çok sever. Onun için de zaten hani onarımları falan da kendi yapıyor. Şimdi şöyle bir alet almış, kaynak makinesi.
Şimdi bunu Pınarbaşı'nda bir market var. Bu az kaynağın yeri. Az kaynak yerli bir ürün. Bu az kaynağın satış yeri var. Fincancılar Çarşısı'nın içinde. Bahçede kaynak işleri yapacağım dedim. Bana bunu önerdiler. 5 tane elektrotu bitirebilirsin aynı anda. Sonra kendini dinlenmeye alır dediler.
Hı hı.
Bana da yeter zaten. Bu 2000 artı KDV. 3 yıl garanti. Şimdi kapının kaynak işleri var. Boyamışsın ya. Boyadan şase almıyor. Çekil, çekil. Çekil kızım ya. Heh.
Tamam mı?
Kapı tamam. Kendi
Tamam, bu iş bu kadar. Ben o zaman rötuşlarını yapayım.
el arabasını tamir edeceğim.
Bugün odun kırma işinden kurtardım. Hadi. Oo, nasıl kırdı bak. Hala mı kırılmadı? O güce.
Hadi. Hoppa. Bak inat ediyor. Beyimi yoruyor.
Budak varmış bak.
He, ondan. Yağmur başladı. Evet, şuraları toparlayalım. Yok, o kadar. Ve bakın daha sarmaşıklara sıra gelmeden şöyle indirmiştim ama köklerini alamamıştım. Günü bitirdik. Bahadır ayrı koldan, ben ayrı koldan bahçede yapılması gereken epeyce işi yaptık ama daha yapılmayı <laughs> bekleyen diyorum ya, çok iş var. Dere de çok güzel berraklaştı bakın. Suyun güzelliğine. Ve geldi. İşte böyle akıp gidiyor. Bahadır Bey çalışmalara doyamıyor. Durdurak yok. Evet, bunlar kesilecek, toparlanacak. Çalılar, odunlar ayrı ayrı yığılacak. Yani yarın bayağı bir motorlu testere sesi bahçede olacak. Eğer hava yağmurlu olmazsa. Dumanımız tütmeye başladı. Hani ev akıyormuş ne gam. Şükür. Yani akıyor diyebileceğimiz bir ev var. Dumanı tüten bir ev var sonuçta orada. Aksa da damlasa da çok şükür. Şu bahçenin güzelliği, şu temiz hava her şeye değer. Benim mucit koca gene bir şeyler yapıyor.
Evet, hadi kapanış yapalım. Bugün günlerden cumartesiydi. Onun için Bahadır tatil yaptı. <laughs>
Yaptığım güzel bir tatil. Elim ayağım <laughs> koptu.
Ama olsun. Beraber çalıştığımız zaman hem iş daha zevkli hale geliyor hem de daha hızlı üretiyoruz. Senin için de öyle mi?
Tabii hızlıyım ben.
<laughs> Daha zevkli değil mi?
Daha zevkli, daha zevkli. Gerçekten öyle.
Heh, tamam.
Göz kırpmıyorum ya. Gerçekten öyle.
Tamam. Hadi günü bitirdik. Artık içeri giriyoruz. Alankıyı'da bahçeden. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.